Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Etek uçlarına, hırka, kol uçlarına yapabileceğiniz şallar, şapkalar hem zevkli hem de kolay bir örgü. Örgümüz için böyle yeleklik orta kalınlıkta ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi bugün hemen örneğe geçelim değerli izleyicilerim. Bir örneğimiz için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Hem örneği hem de arası için üç ilmek üç ilmek olarak sayarsınız modelimizi yapacağınız büyüklüğüne göre. Hemen başlayalım. Şöyle e, parçamız burada dururken ara ara izleyeceksiniz zaten. Şimdi alt ucuna hiç lastik yapmadık. İlmeklerimizi attık bakın. Hemen başlıyoruz arka yüzünden örgümün. Şu şekilde iki tane düz, bir tane ters örüyorum. iki düz, bir ters. iki düz, bir ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. iki düz bir ters olarak sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde yine tam tersi iki tane ters örüyoruz, bir düz. iki ters, bir düz. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. iki ters, bir düz. Bu da çok zevkli ve kolay bir örnek. iki ters ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzü de aynı, bakın başladığım gibi iki düz, bir tane ters ördüm. Yani üç sıra örmüş oluyoruz. Arkalı önlü üç sıra bu şekilde. Yani iki düz, bir ters. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzde bakın iki tane ters ördüm. Şimdi burada düz olan ilmeğimi şu şekilde bakın bir ikincisinden ilmek çıkartıyorum. Bir tane. Şuradan bir ilmek çıkardım. Sonra düz ördüm. Diğer yanından da yine aynı şekilde bir ikinciden çıkartıyoruz. Arada yine iki tane ters örgüm var.
Şimdi düz olan yerin bakın bir, ikincisinden bir ilmek düzü ördük. Hemen diğer yanından da bir, ikinciden. Yine iki tane ters. Bir, ikinciden düz örüyorum. Tekrar bakın iki tane ters örüyorum. Çıkarmış olduğum ilmekler orada şu an. Yine sadece bakın düzün yanında ördüm. Yine diğer yanında. Ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örneğimin son sırasındayım. Şimdi ne yapıyoruz bakın, iki tane düz örüyoruz. Bu çıkartmış olduğumuz ilmeklerin üçünü birden bir ilmeğe dönüştürüyoruz. Yine iki tane düz, üç ilmeği bir ilmek yapıyoruz. Yine aynı şekilde iki düz, üç ilmeği bir alıyorum. Tekrar iki düz ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Arkası bu şekilde bakın. Ön yüzü bu şekilde örneğimizi. Şimdi ne yapıyoruz ikinci örneğe geçmek için? İki tane ters, bir düz. İki ters, bir düz. Devam ediyoruz. İki ters, bir düz. Arka tarafı da, yani arka yüzü de tam tersi, iki düz bir ters örelim. Ön yüzde yine örneğimizi dizeceğiz. O arada siz modelimi izleyin. İki düz, bir ters. Yani iki sıra öyle örmüş oluyoruz. Bir de topladığımız sıra üç sıra olmuş oluyor arkalı önlü. Bu şekilde. Şimdi bakın ikinci örneğimizi hemen. Şimdi daha çok belli olmaya başladı. Bakın iki tane ters ördük. Ne yapıyoruz? Buradaki düzün bir ikinciye zaten belli yeri. Hemen bir ilmek alıyoruz. Sonra bir düzü ördük. Diğer yanından da bir ilmek. İki tane ters örüyorum. Yine aynı. Bir, iki, zaten şuradan belli.
üç tane ilmek çıkarıyorum. Eliniz alıştığı zaman çok kolay bir örgü değerli izleyicilerim. Hemen yanlardan yengeç gibi bakın ayaklarını çıkartıyoruz. Bir ilmek ördük. Tekrar bir buradan hemen. Arka tarafında son sırasındayım. Ne yapıyorduk? İki düz örüyoruz. Çıkartmış olduğumuz ilmekleri hemen bir alıyoruz. Yine iki düz. Şu şekilde. Bakın iki düz. Hemen topluyoruz. Siz o arada modelimi izleyin. Düz olan yeri de zaten örneğin içinde. Hemen şimdi oradan devam ediyoruz. Aynı örnek koymadan yukarıya doğru devam ediyoruz değerli izleyicilerim. Şimdi bakın ön yüze geldik. İki örneğimiz oldu. Bakın iki örneğimiz oldu. Şimdi iki tane haroşa ördük. Yani ters bir düz. İki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Yukarıya doğru hep bu şekilde devam ediyoruz aslında. Hiç örnekleri bir daha ilmek falan çıkartmıyoruz. Yani iki ters o gördüğünüz yerde iki ters şu kısmı bakın iki tane ters bir düz, iki ters bir düz olarak devam ediyoruz. Hemen buradan bir sıra daha anlatalım. Orasını da tam net anlaşılsın istiyorum. Yani arka yüzü artık görüldüğü gibi zaten. İki düz bir ters, ön yüzde de iki ters bir düz. Tam tersi. Harika bir örnek. Hem kolay hem de her yaşa uygun, her yerde kullanabileceğiniz. Bakın şimdi örnek yeri geldi diyelim, yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yine aynı. İki ters bir düz. Yukarıya doğru bu şekilde devam edeceksiniz. Bakın. Siz örneğimi izlerken ben hemen sıramı tamamlayayım. Bugünkü videomu sizlerle beraber bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim.
Bakın şu şekilde. Aynen. Buradan isterseniz arasına örnek koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde devam edersiniz. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma <laughs> abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.